Of ya.
Aa, ne oluyor?
Keşke olsak ya.
Niye uflanıp puflanıyorsunuz kızlar? Ne oluyor burada ya?
Keşke ya. Of.
Ne keşke diyor bunlar. Asel Mira sen biliyor musun? Asel Mira da gidiyor. Kızlar ne oluyor bakayım burada?
Ya anne, keşke ben Rumi olsaydım. K-pop Rumi olsaydım.
Ay o kim be?
Anne sen bilmiyor musun? Benim bütün arkadaşlarım biliyor. Anneleri de biliyor, babaları da biliyor.
Allah Allah. Banu Alya sen biliyor musun?
Biliyorum. Hep mor giyiniyor.
Çizgi film karakteri falan mı?
Mor giyiniyor.
Aa.
Saçları hep mor.
Allah Allah. Ne yapalım yani annem?
Annem onu istiyor. Ben K-pop istiyorum.
Ben istiyorum.
Ben istiyorum.
Nereden bulacağım ben K-pop'u? Neydi adı ya?
Rumi.
Rumi'yi falan nereden bulacağım ben?
Ben Barbie istiyorum.
Giyineceğiz.
Barbie, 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 Barbie.
Kızım biriniz Rumi, biriniz Barbie mi olacak şimdi ya akşam akşam?
Asel Mira da Elsa.
Ay sen Mira, kızım sen de Elsa ama öyle bir şey söylemiyor ki. Onun yerine siz mi karar verdiniz?
Evet.
Evet.
Ya kızım ne yapacaksınız? Boş verin, gelin ben güzel bir film açayım.
Hayır.
Film izleyelim.
Hayır.
Çekirdek çitleyelim. Abur cubur yiyelim eğer isterseniz bugünlük.
Asla.
Aa, bunlar kararlı arkadaşlar. Bugün yine benim başıma çok büyük işler açılacak.
K-pop Rumi diyenler beğensin. <laughs>
O zaman Barbie diyenler de yorum yazsın. Elsa diyenler de hepsini birden yapsın. Olur mu?
Olur.
İyi o zaman hadi yukarı çıkalım bakalım ne giyeceğiz.
Siz hepsini birden yapın da.
Of, saçlarını nasıl yapacağız? Biri mor olacakmış, biri pembe olacakmış, biri mavi olacakmış. Açsanıza kapıyı. Bu küçük enişte burada mı kalacak? Allah. Kızım ne oluyor ya? Banu diyorum. Asel Mira. Hadi Asel Mira da geçsin yukarıya.
Anne bir kez yine sen biraz şöyle yapmıştın. Bunu kapatmıştın, alttan geçmeye çalışmıştım.
Evet anneciğim ben de yakaladım yukarıda. Çok yaramaz bu. Ne oldu? Sen de Elsa mı olacaksın benim başıma akşam akşam ya?
Anne ben bir kere o Selmira'yı nerede görmüştüm biliyor musun?
Heh. Nerede görmüştün?
Tam burada görmüştüm.
Hii, anneciğim hemen yakalayıp aşağı indirdin değil mi?
Evet, hani seni de çağırdım ya.
Evet anneciğim doğru, haklısın. Kardeşinize dikkat ediyoruz. Biraz küçük olduğu için en yaramaz, en hareketli dönemleri Asel Mira'nın. Hadi yürü, hadi iyisin. Sen de bugün istediğini giyeceksin. Hay neler giyineceğiz neler bugün.
K-pop Rumi, K-pop Rumi, K-pop Rumi.
Barbie, Barbie, Barbie.
Allah'ım biri Barbie diyor, biri K-pop Rumi diyor. Asel Mira Elsa demiyor ama ablaları dedi onun yerine.
Anne.
Ne oldu?
Anne önce ben şöyle yapacağım.
Sen bu mor elbiseyi mi giyeceksin? Saçları mor olduğu için mi Rumi karakterini mor giyeceksin?
Evet.
İyi hadi bakalım. Sen?
Hayır, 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 hayır.
Bak burada senin Barbie elbisen var.
Hayır. Hayır.
Bunu niye giymiyorsun?
Hayır.
Bu da çok güzel anneciğim.
Hayır. Hayır. Evet.
Aa, Banu Alya.
Ya yapma, sen niye seçiyorsun benim kıyafetimi?
Bir şöyle üstünü bir tut bakayım.
Başka bir şey yapacağım ben.
İyi de Barbie ile Rumi hiç kavga ediyor mu ya? Etmiyor bence. O yüzden siz de etmeyin.
Hayır.
Çok iyi anlaşıyorsunuz bugün. Sen de mi giyineceksin?
Sen Mira'nın Elsa.
Asel Mira'nın da Elsa'sı. Ay Allah, Banu Alya'nın Elsa'yı çıkartmışım yanlışlıkla.
Hı? <laughs>
Dur anneciğim şunu yerine koyalım. Asel Mira'nın Elsa'sı nereye kayboldu?
Aa, çık bakayım Banu Alya, şunu bir yerine koyalım.
Anne ben biliyorum nerede olduğunu.
Asel nerede kızım? Hadi çıkartsana ortaya.
Nerede? Anne şuraya.
Aa, nerede bu kızın elbisesi?
Burada yok anne.
Allah Allah, nereye gitti ya? Bakıyorum.
Asel Mira'nın düğüne katılamayacağım.
Ne düğün anneciğim, Rumi düğüne mi gidiyor? O kadar çok düğüne gitti ki çocuklar düğün düğün diyor sürekli. İşte burada.
Ben sakladım.
Sen mi sakladın? Yaramaz seni. Asel Mira bak, senin cicin de burada. Gel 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 gel. Tut bakalım elbiseni, tut bakayım.
Anne ne diyor biliyor musun şimdi?
Tut bakalım.
Asel Mira bana ne diyor biliyor musun?
Ne diyor?
Abla bir daha sana güvenmeyeceğim diyor.
Doğru, haklı çocuk.
En önden ben gideceğim diyor.
Hadi o zaman herkes kıyafetini giyinsin. Sonra biz salona inelim. Orada bakalım Rumi nasıl olacak, Barbie nasıl olacak, Elsa nasıl olacak görelim. 1, 2, 3. Hepimiz hazır olduğumuza göre şimdi aşağıya inelim ve orada...
Örgü.
Aa, örgü mü?
Evet, tek.
Rumi örgü mü örüyor?
Evet.
Allah'ım ya Rabbim ya.
Ama kakül bırakmadan örüyor.
Örgü örüyor.
Tamam, sen nasıl istiyorsan öyle yapacağım.
Ama ben kakül bırakarak
Tamam.
Barbie'nin saçı açılmış.
öreceğim.
Tamam, senin saçını da ona göre yapacağız. Hadi bakalım şimdi aşağı inelim.
Ama anne, ama burada kakülleri var Barbie'nin.
Ama olsun, Banu Alya'nın yok. Şimdi onun için de bir de kahkül kesemeyiz ki. Aa, sen bile hadi gel anneciğim, aşağı iniyoruz. Hadi kızlar.
Anne sen bir ama.
Ne yapıyor ya? Anneciğim senin okul için aldığın sabunları almış eline, onları al. Hadi inelim. Asel Mira'yı birinizin tutması lazım.
Anne benim
Aa, koşuyor koşuyor. Yaramaza bakın nasıl koşuyor.
de açılı olması lazım.
Tamam anneciğim, senin saçların açık kalsın.
Bir de düz olması lazım.
Asel Mira'ya dikkat edin. Elbiselerinize dikkat edin anneciğim, düşmeyin, tamam mı?
Tamam.
Dikkat dikkat.
Aa, bir tarafta Rumi, bir tarafta Barbie. Allah, Elsa şu an uçuyordu arkadaşlar. Son anda Rumi ve Barbie kurtardı Elsa'yı. Şimdi gelin. Aa, Elsa kendini babasına göstermeye gidiyor.
Ben de
Babasına göstermezse olmaz. Gel bakalım şimdi Rumi, senden başlıyoruz.
Hadi şuraya kapatalım.
Şimdi senin saçlarını güzel bir arkadan, tamam, perçem bırakıyoruz.
Örgü. Ama çakıyor ama perçem değil.
Sen nasıl istiyorsan öyle yapıyoruz. Bugün sizin gününüz, istediğinizi yapıyorum, tamam mı? Şimdi saçlarının önünde biraz perçem bırakacağım ve sana bir sürprizim var Bahar.
Ne var?
Bayılacaksın. Madem sen Rumi olmak istedin ve Rumi moru seviyordu, ben de ona uygun çok güzel bir toka getireceğim sana. Ne oldu? Aa, düştü birisi. Sen ne yapıyorsun yerde?
Elsa düştü.
Baksana. Elsa yerlerde. Aa. <laughs> Misafir çağırıyor Elsa. Diğer arkadaşlarını çağırıyor. Anneciğim sen şimdi bekle. Ben sana o dediğim sürprizimi hemen gidip getiriyorum.
Anne sen bir de, anne sen bir de.
Bak. <laughs> Nene gibi yürüyor. Nene gibi yürüyor. Ay sen Mira. Kızım o nasıl bir hareket? <laughs> Ne yapıyor bu çocuk ya? Neyse, tokayı hemen getirip geliyorum. Banu ya. Yani Barbie'cim. Aa, Barbie'ye bakar mısınız? Çam ağacına takılan süsleri takmaya çalışıyor saçına.
kendimi tutmuyorum ben lazım.
Bu da hiç görünmedi. Tarihte ilk. Ay düştü anneciğim. Bahar şunu yerden alın. Ay bir tokayı getirip gelemedim ya. Rumi gözlerin kapalı mı?
Evet.
Çok güzel bir sürprizim var şimdi sana. Açabilirsin. Bak bakalım.
Çok güzel değil mi? Barbie öyle sürprizlerim var ki Barbie bayılacak. Ne oldu? Aa, Rumi küser mi ya? Bence Rumi küsmez. Şaka mı yaptın?
Şaka yaptım.
Çok güzel toka getirdim çünkü sana. Gel bakalım. İlk önce o zaman senin saçlarını bir yapalım.
Çok güzel.
Perçemlerini bırakıyorum. Arkadan yukarıdan topuz yapıyorum. Yani at kuyruğu yapıyorum. Sonra onu da örgü yapıyorum. Ve örgümüze de en son bu tokamızı takıyorum. Hazır mısın?
Hazırım.
Gel bakalım şimdi hokus pokus yapalım arkadaşlar. Bahar'ın saçları hazır olsun.
Bahar.
Ay pardon, Rumi'nin. 1, 2, 3 Rumi hazırlansın.
Hayır, hayır.
İşte benim Rumi'm hazır.
Anne.
Aa, saçın güzelliğine bakar mısınız?
Anne.
Mor oldu saçları.
Anne. Anne.
Böyle tutuyor.
Anne Rumi'nin aman örgünün içine örgü kattın.
Böyle tutuyor. Benim de saçlarım yapıyor.
Evet anneciğim. Bahar herhalde bir makyaj falan yapmayacağız anneciğim.
Yo
O
Anne benim
yapacağım.
da mı mor olacak?
saçım.
Evet anneciğim, bir dakika, senin o da mı mor olacak?
Evet.
Allah, başıma gelenler.
Anne benim.
Şimdi sıra Banu Alya'da. Banu Alya'cığım şimdi seni Barbie'ye uygun güzel bir sana da aksesuar getiriyorum.
Anne.
Hazır mısın Banu Alya'cığım?
Anne. Anne hani biz şey yapacağız ya makyaj.
Efendim? Evet.
Anne çok az da sarılık ekleriz değil mi? Bunu çok az.
Tabii ekleriz. Nasıl istiyorsan. Sen ne istiyorsun? He tamam, sen tamam güzelsin. Tamam hadi sen de dön.
Anne çünkü Rumi çok az sarıyı seviyor.
İlla bir kendini göster.
Çok az üstünde sarılar falan.
Tamam. O zaman şimdi Banu Alya'nın saçlarını da yapıyoruz. Sonra makyaja geçip bitiriyoruz artık.
Aksesuar.
Barbie'miz de hazır olduğuna göre kızım sen şeker kız kendi gibi oldun. Bu ne güzellik ya.
Bakayım.
Allah Allah, tokalar falan pembişler. Birinin saçları pembe oldu, öbürünün saçları mor oldu. Şimdi sıra makyajda mı? Ah ah, daha neler gelecek başımıza. Ah, sen bile makyaj <laughs> malzemelerini aldı kaçıyorsun. Sen nereye kaçıyorsun? Onlar sana olmaz diyorum ben. Getir anneciğim. Ah, sen bile çalıyor. Küçük hırsız var orada.
Hırsız.
Getir bakalım. Şimdi Banu Ali.
Bana yağma.
Tamam anneciğim, o yapıversin. Hadi getir. Ama benim miniğim burada çok sade kalmış. Bak sana anne ne getirdi. Al bakalım bunu. Gel. Tacını da takalım gel. Aa, sen bir onu ablaya ver. Hayır hayır. Öbürünü. Anneciğim neyse oynasın, bir şey yapmaz. Kapağını açamaz. Gel. Gel bunu da takalım sana. Ay çıktı bu ya. Benim kızım da işte şimdi prenses oldu.
Ana sen bile bu da.
Onu anneciğim takma, onun boncukları var. Ay Selmira ama sen onu yiyorsun, olmaz ki, aksesuar o. Şimdi ben ablalara makyaj yapacağım, sen de bunlarla oyna, tamam mı anneciğim? Hanımefendi şimdi hangisinden kullanıyorsun? Ay Selmira olmaz, sen bununla oynayacaksın, al bunu.
Anne. Önce bilezikleri.
Aa, süslü Barbie bu. Çok süslü. Anneciğim sen ne yapıyorsun orada?
Aa, kaç tane takıyor bu ya, anlamadım ki. Makyaj olarak hangisini yapacaksın?
Bir dakika anne, şunu da takayım son.
Al, al sen bir al, sen bununla oyna hadi. Al. Heh, git. Şimdi anneciğim, aa, far bizim sürme şeylerimiz neredeydi? Bunun içinde mi? Nerede?
Burada ya.
Şurada.
Hayır anneciğim, fırçalarımız nerede? Hayır bu değil, küçükleri vardı ya.
Burada.
Sürebiliriz. Ha, tamam bak bunlar olur.
Büyükler nerede?
Anne dur.
Şimdi Banu Ali seç bakalım.
Şundan yapacağım. Şimdi bunda şurada az renk var.
Tamam, hangisi olsun? Bahar'cığım sen orada kardeşinle oynar mısın?
Pembe gibi.
Pardon Rumi.
Anne, anne şu çok güzel boyuyor.
Tamam, kapat bakalım gözlerini tatlım.
Tatlım.
Ay, elbisesiyle aynı renk oldu, inanmıyorum ya. Çok güzel oldu Banu Alya.
Anne sen bile bunu vereyim mi?
Anneciğim hayır sakın. O verilir mi Asel Mire'ye? Kapat bakalım gözlerini, gel. Şöyle şu tarafa kaldır hafif.
Samira.
Gözümün içine girdi.
Toz anneciğim tabii girebilir birazcık. Ha, şöyle tozdan alayım ben. Aç bakayım. Tam Barbie oldun kız sen şimdi. Gitti mi gözündeki?
Anne.
Tamam, şimdi ruj olarak da bunu sürelim mi? Ne diyorsun?
Olur.
Gel bakalım. Ay, o zaman allığını da bence pembiş yapalım.
Anne dedi şu pembişten.
Bu pembişten mi? Tamam, bu pembişten yapalım. Farın pembesinden yapalım, gel.
Ben Rumi'yim. Sen Elsa'sın.
Oo anneciğim çok koyu mu oldu sanki? Dur şuradan alalım biraz fazlalarını şöyle. Evet, şu tarafını getir. Aa, tam bir Barbie'sin şu anda.
Anne o Samira iğne buldu.
Sen hazırsın, kalk artık
Anne o
Anne
hadi.
Samira iğne buldu.
şundan.
Ne?
İğne buldu Samira.
İğne değil anneciğim bu. Sen beni mi kandırıyorsun?
Anne ben şunu aldım.
Tamam.
Rumi.
Bunu nereye süreceğiz şimdi?
Samira bak.
Şimdi buraya kalp yap.
Oo, tamam. Şunun kapağını açar mısın benim için?
Açalım.
Ha, tamam, ben açtım zaten. Gel bakalım. Bence şöyle minik minik yapalım şunların üstüne anneciğim. Bak, dur şöyle yapalım hatta birazcık şöyle yayalım. İşte çok güzel oldu hakikaten ya. Allah dur, elime düştü, ben şunu şuradan şöyle biraz yayayım. Dur şöyle şuradan alalım birazcık, şu üste koyalım. Hii. Aa, süse püse bakar mısınız şunun? Banu Alya.
Oje.
Ojeye bence gerek yok. Ablana geçelim anneciğim artık. Bahar hadi gel bakalım. Şimdi sana mor bir makyaj yapacağız herhalde. Ay sen çenene ne sürdün?
Ha?
Çenene bir şey sürmüşsün. Pes pembe çenen.
Yoksa az önceki allığı çenene mi sürdün?
Ne bu? Evet.
Evet, çenene sürmüşsün. Olsun, gider şimdi. Sen de mor mu istiyorsun?
Bakayım.
Gel, görünmüyor görünmüyor. Gel. Hangi mor olsun bak, şu mor mu şu mor mu?
Anne, Asel Mira. Aa, ben seçeyim.
Hadi seç. Söyle bana. Hangisi olsun?
Ben şunu.
Şunu seçiyorsun. Tamam, simliği seçiyor. Gel bakalım.
Anne dur, ben trenimi de süreyim.
Gözlüklerini çıkart.
Ay, narin nar.
Narin narin, nazik nazik. Gözlerini kapat, tamam. Ay bu da sana çok güzel oldu ya.
Sen yapma gelmiyor.
Bugün herkes kendi rengini seçti gerçekten.
Tiramisu.
Tamam Asel sana vereyim mi?
Aç bakalım gözünü. Güzel oldu.
Al al.
Tamam, şimdi diğer gözünü.
Şimdi
Dur bakalım, dur süremedim daha.
Oh, çok güzel oldu.
Ay simli simli. Wow, bu ne güzellik. Tamam. Ruj olarak.
Anne. Anne.
Ha, allık da istiyorsun. Allık da mı bu renk olsun?
Hayır.
Allık hangi renk olsun söyle bakalım.
Çok az, çok az sana, çok az.
Ha, sarı istiyorsun. Tamam.
Çok az. Tamam, yeter.
Tamam, çok az. Zaten belli belirsiz oldu. Bu da yeterli bence.
Evet.
Ruj olarak.
Ruj bu. Ha.
Anneciğim bu ruj olur mu hiç? Rujumuz burada bak.
Oo.
Bence bu çok güzel oluyor. Ya da bak şöyle parlatıcımız vardı. Bu da çok yakışır sana.
Aa, mor.
Ha, o da mı mor olsun? Tamam hadi gel.
anne bak, elime de şey sürdüm.
Bu da mor oldu ya.
Krem sürdüm.
Hii. Aa, mor oldu.
Mor oldu değil mi bu?
Ah bakayım.
Hazırsınız kızlar bence.
Hayır.
Anneciğim bence gerçekten yeter artık. Hadi kalkın.
Hokus pokus abrakadabra.
Hiçbir şey yapamazsınız bana onunla.
Anne kurban durursun. Aa, neden olmuyor?
Hiç dönüşemem. Hadi gel hadi kalkın bakayım.
Asel Mira'da oluyor galiba.
Arkadaşlarımız şimdi size bir baksın. Arkadaşlar Rumi ve Barbie nasıl olmuş?
Hangimiz daha güzel olmuşuz?
Beğendiniz mi? Hepsini yorumlara yazıyorsunuz. Sizi çok seviyoruz. Siz de bizi seviyorsanız lütfen emeklerimizin karşılığında bize sadece birer beğeni atın.
<laughs> Abone, like, bildirmiyorum.
Evet. Sizi çok seviyoruz arkadaşlar. Görüşürüz.